Şimdi bu amiral cumartesiyi pazara bağlayan gece bu amirallerin bildiri muhtırasını avukat Ebubekir Elmalı ile konuşacağız. Montreux, Lozan o da bahane ediliyor. Bunların hepsini bir soralım kendisine ne anlatacak. Önemli, geçen günde bize HDP ve Ömer Faruk Gergerli dosyasını anlatmıştı. Ebubekir Bey günaydın.
Günaydın Cem Bey. Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olasın. Dün bir sürü yazılar okuduk, yorumlar okuduk. 316. maddeyi söylüyor. Bir yüksek yargı mensubu da bana bir mesaj attı dün gündüz saatlerinde ve dedi ki bu iki kişi bir yan yana gelse o maddeyi hatırlattı. Aynı birlik içinde olmasalar bile bu bir şeydir, ortak harekettir ve suçtur dedi. Siz nasıl yorumluyorsunuz?
Evet, yani ben öncelikle söz konusu bildirinin içeriği gereği ve imza atanların niteliği ve bildirinin vasfı gereği bir kere ülkenin menfaatine olduğunu kabul etmek mümkün değil. Bir saflık olur. Bunu baştan söyleyeyim. Zaten Necip Türk milleti de bu bildiride asıl amacın ne olduğunu anladı ve kitlesel bir şekilde kolektif bir tepki ortaya koydu. Şimdi 316 Türk Ceza Kanunu 316 kapsamında değerlendireceğimiz zaman bildirinin içerisindeki bir kısım kelimelerin altını çizmek lazım. Baktığınız zaman bildiriye uluslararası sözleşmelere sadık kalma, Atatürk ilke ve inkılaplarına sadık kalmaya atıflar var. Biz bu kelime kalıplarına bu bildirilerde alışığız. Tabiri caizse şerbetliyiz. Bu tarz bildirilerde Atatürk ilke ve inkılaplarına atıfta bulunarak ülke içindeki seküler kesimin desteğini alma amacı güdülüyor. Uluslararası sözleşmelere sadık kalma ahde vefa ilkesine hatırlatılarak da uluslararası kamuoyunun bu bildiri hakkındaki desteğinin alınması hedefleniyor. Burası açık. Bununla birlikte kasıtlı olarak seçilen bazı ibarelerle gerçek olan vakaları saptırma gayreti var. Özellikle Montreux Anlaşması'yla ilgili. Bu Montreux Anlaşması'ndan çekilmeyle ilgili Sayın Mustafa Şentop'un beyanı dinlendiği zaman aslında uluslararası sözleşmelerden Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle çekilip çekilemeyeceği hususunda bu kararnamenin yetki sınırını belirlediği ve bu belirlemede yapmış olduğu bir hukuki tespite dayanıyor. Yani Montreux Anlaşması'ndan hükümetin bir irade beyanı, çekilmeye dair bir iradesi olduğuna dair bir beyanda bulunmuyor.
Evet.
Ama buna rağmen sanki öyle bir irade beyanı varmış gibi lanse edilmesi ve Montreux Anlaşması'ndan çıkılmasını çok daha böyle vahim bir durummuş gibi göstermesi, bu şekliyle de gene ülke içerisinde ama seküler olmayan kesimin desteğini alma, biraz daha demokrat olarak kendini nitelendiren kesimin desteğini alma gayreti var. Halbuki zaten böyle bir beyan, hükümetin böyle bir irade beyanına şahit olmadık. Velev ki olsak bile ne olur? Yani Montreux'den çekilme iradesi olsa bile ne olur? Zaten Montrö Anlaşması o 1936'da akdedilmiş ve 20 senelik bir süreye tabi bir anlaşma ve 20 senelik sürede geçmiş artık ülkelerin iradeleriyle, zımmı iradeleriyle uygulanan bir sözleşme. Ve bu sözleşmede bile çekilme düzenlenmiş ve çekildiğiniz zaman bunu bildirdikten sonra 2 yıl bu iradenize sağlam kalacaksınız, taahhütlerinize sağlam kalacaksınız ve 2 yıl içerisinde Montrö ile ilgili yapılacak yeni bir toplantıya da katılma yükümlülüğü getiriyor.
Evet. Peki bir şey sorayım bu arada ona gelmeden, Montreux'e gelmeden.
Kaldı ki mesela
Şimdi bu bildirinin, muhtıranın amacı nedir? Bugün Fuat Oktay'ın bir yorumu var gazetelerde. Biliyorsun o da Cumhurbaşkanımızın yardımcısı. Bu net bir darbeye teşebbüstür diyor. Aynen Numan Bey gibi, Cahit Özkan gibi, Bekir Bozdağ gibi AK Parti'nin önde gelen bütün dün Mustafa Elitaş aynı şeyleri söyledi.
evet.
Yani buradaki amaç ne olabilir sizce?
Buradaki amaç çok net. Öncelikle dediğim gibi bu kesimleri hükümetin politikalarını beğenmeyip, hükümetle de siyaseten baş etmek istemeyip, darbeyle veya herhangi bir çıkarılacak bir kaosla hükümeti devirmeyi planlayan kişilere yapılan bir çağrıdır bu aslında. Yani ben bunu bir sabah içtiması çağrısı olarak görüyorum. Kaç kişiyizi tespit etme çağrısı olarak görüyorum. Bir yoklama olarak görüyorum. Elbette ki bu 104 kişinin kendi vasıfları niteliğiyle bir darbe yapmak kabiliyetinin objektif olarak olmadığı doğru. Ama burada fiilen bu işlerde kaos çıkartmaya, yani darbeye şu aşamada ülkemizde çok şükür kimsenin gücünün yeteceğini düşünmüyorum ama kaos çıkartarak ülkenin ekonomik durumunu ve güvenliğini sarsmaya çalışan ve her an teyakkuzda bekleyen gruplar var. Bunları biliyoruz. Bunlara bir çağrı, bunlara bir yön gösterme olarak görüyoruz.